İyi akşamlar, ben Kriptozon'dan İhsan. Bugün yine her zaman olduğu gibi sizlerle akşamki canlı yayınımızda beraberiz. Bu yayında e, genel olarak kripto para piyasasına dair, e, kripto para piyasasından ya da onu etkileyen haberleri e, değerlendiriyoruz. Onlar hakkında sizlere bilgiler veriyoruz. Öncelikle Bitcoin olmak üzere zaman zaman da bazı altcoin'lerde teknik destek ile destek direnç bölgelerini sizlere aktarıyoruz. Onun dışında eğer yayını canlı olarak takip ediyorsanız şu anda canlı chat bölümünden yazacağınız sorulara cevap vermeye çalışıyoruz. Eğer olursa altcoin incelememizi istediğiniz, onları da yine teknik destek, teknik e, analizle destek direnç bölgelerine bakıyoruz. Bugünkü yayınımızda hem Bitcoin'i hem önemli haberleri konuşacağız. Bir de başlıkta belirttim. E, yayının sonunda Arın bize o konuyu anlatacak ki bir Play to Earn game var Avaxstars adında. Onunla alakalı böyle kısa bir bilgilendirecek. Bir de sürprizi var. Onu yayında bize söyleyecek. E, o yüzden yayını takip etmeniz önemli, kıymetli. Şimdi sırasıyla öncelikle ekranımı paylaşarak e, kripto para piyasasındaki rengimize bakalım. Şu anda bugün oldukça hareketli, yine yükseliş yönlü hareketlerimiz vardı. KRİPTOZON piyasa sıcaklık haritasında görünümümüz, rengimiz yeşil. Oldukça sevdiğimiz bir renk. Son yirmi dört saatte Bitcoin özellikle e, neredeyse koyu yeşil kıvamına geldi. E, yine birçok altcoin'de de seviyeler yükseldi. Şöyle hızlıdan baktığımızda X R P dün yetmiş beşlerdeydi. Bugün yetmiş sekizlere kadar yükseldi. Sol yine doksan yedilerde. A D A henüz bir doları yakalamamış olsa da doksan yedi sentle iyi seviyelerde dolaşıyor. AVAX da seksen beşte ilerliyor. D O T on dokuz dolara göz kırptı. Atom da otuz bir doları kırmış gibi gözüküyor. dört yüz dört dolarla da B N B aşamadı. O dört yüz bandına tekrar gelmiş oldu. Genel görünüm böyle baktığımızda. Şimdi e, bugünün önemli haberlerinden bu Bitcoin'in yükselişine ve ekran görüntüsüne, ekran görüntüsü de demeyeyim, kapakta paylaştığım e, bilgiden bahsetmek istiyorum. Şimdi hatırlarsanız Bitcoin'in son iki aydır, üç aydır hep şunu konuşuyoruz. E, Bitcoin borsalarla neredeyse kolere gidiyor, birebir gidiyor. Nasdaq düşüyor, S and P beş yüz düşüyor, biz düşüyoruz. E, ya da işte e, altın düşüyor, biz düşüyoruz. Yani ne düşse biz onlarla beraber düşüyoruz ama bugün işler biraz tersine dönmüş gibi. Baktığımızda Avrupa'daki, Avrupa'nın indekslerinde e, düşüşler görülürken Bitcoin'de bugün biz yükseldik. Aynı şekilde Amerika'da da benzer bir durum geçerli. Dow Jones'ta, S and P beş yüz'de, Nasdaq'ta hep düşüşler varken Bitcoin bugün e, istediğimiz şeyleri vermeye başladı ve bu görünüme göre borsalar düşerken artık e, Bitcoin yükseliyor. Tabii bu e, hep böyle olacak değil ama şu anki görünümde öyle. Bugünkü yükselişe e, sebep olabilecek bir diğer bilgi var ki e, bugün rublenin Bitcoin e, alım hacmine baktığımızda, yani ruble ile Bitcoin alım hacimlerine bakıldığında e, son dokuz aydır en yüksek seviyesine ulaşmış durumda. Bu da aslında son birkaç gündür konuştuğumuz konular üzerinden çok büyük sürpriz değil. Yani Rusya üzerinde yapılan yaptırımlar bugün Visa ve Mastercard da mesela bir kısıtlamaya ve engellemeye gidiyor ki, yani Visa ve Mastercard bildiğimiz bütün kullandığımız kartlarda neredeyse kredi kartı ve hesap banka kartlarında altyapı sağlayıcı. O bile kısıtlamaya gittiğinde Amerika'nın işte Swift'ten çıkar, çıkarma e, önlemlerini göz önünde bulundurduğumuzda muhtemelen Rusya'da da halk bu durumdan oldukça rahatsız ve e, ellerindeki rubleyi bir an önce Bitcoin'e çevirmek istiyorlar diye anlıyoruz buradaki e, volüme baktığımızda. Yani şu anki yükselişin bir diğer sebebi de bu savaş e, ve bu savaşın etkileri. Tabii sadece Rusya tarafı değil, aslında Ukrayna tarafına yardım etmek amaçlı da Bitcoin'de muhtemelen ufak da olsa bir artış vardır. Çünkü şu anda banka sistemleri düzgün çalışamadığı için ve oradaki fiziksel paranın e, dağıtımı sorunlu olduğu için, yani bankaların A T M'leri beslemesi ve A T M'lerden para çekme sorunları olduğu için e, ve Ukrayna'ya işte biliyorsunuz e, Bitcoin'le, Ethereum'la ya da N F T satın alarak destek olabiliyorsunuz. Yine bunların da mesela etkisi e, Bitcoin üzerinde muhtemelen yüksek oldu. E, yani bu savaşın hiçbir pozitif tarafı yok ama kripto para piyasasının en azından bu e, zorluklara bazı çözümleri oldu diyelim. Yani Rusya halkı da muhtemelen bu savaşı birçoğu istemiyordu ve e, onlar da rublenin bu değer kaybından kendilerini kurtarmak için kripto paralara yöneldiler ve e, hem enflasyondan hem de enflasyon dışı aslında bu savaşın etkilerinden kendilerini korumuş oldular. E, bir etkisi de bu var. E, tabii bu gidişatla baktığımızda da e, korku endeksinde de orta seviyeyi geçmiş durumdayız artık. E, bundan sonrası e, bu yeşil alana doğru ilerleyen, yani açgözlülük seviyesine doğru bizi götüren seviyelere gelecek ki daha yolumuz var ama oralara. Yani burada muhtemelen elli bin dolarları aşmadan açgözlülük seviyelerine ulaşamayacağız, ulaşmayacağız. Yani şu anda ama bu görünüm güzel. En azından insanların Bitcoin'e olan güvenini görebiliyoruz bu görünümde. Bugünün iki diğer önemli haberinden hemen hızlıca bahsedeyim ve sonra teknik analizde Bitcoin'e geçelim. Airbnb kripto para ile ödeme almak için çalışmalar başlattığını duyurdu. Bu zaten her aslında kullanımda olan hizmet ve ürün için ne zaman bir kripto para ödeme vesaire entegrasyonu yapılsa bu da onlardan bir tanesi, bizim için oldukça pozitif bir şey. Böyle olduğu zaman e, hem burada insanların kriptoyu harcayabileceği alanlar artmış oluyor, hem de böyle bir ödeme sistemi sistem üzerinde gösterildiğinde e, insanların bu konu hakkındaki bilgileri artmış oluyor. Yani kripto paraların varlıklarından haberdar oluyorlar. Şimdi böyle söylediğim zaman, zaman size garip gelmesin. E, bugün dünyanın belki sadece yüzde ikisi yüzde üçü kriptoyu alıp kullanıp bir şeyler yapıyor. Yani öyle küçük bir şey değiliz. Herkesin yani daha çok çoğunun haberi var belki ama burada alıp tutan ya da işlem yapan sayısı oldukça az. Böyle değerlendirmek lazım. Tabii bu veriyi böyle söyledim ama bu verinin içerisinde tüm dünyayı gözüne alırsak biraz teknolojinin de e, ulaşıp ulaşmama durumunda göz önünde bulundurmamız lazım. Airbnb'nin haberi böyleydi. Bir diğer önemli haberse Güney Kore'den geldi. Ulusal seviyede bir Metaverse projesi başlattıklarını söylediler. Burada hem Metaverse üzerine yazılım geliştirecek firmaları ve orada bulunacak firmaları destekleyecekleri bir fon oluşturmuşlar. Hem de buradan tabii ki ülkeye de ihraçla veri şey sokmak, döviz sokmak, yani veri ihraç etmek istekleri var Güney Kore'nin. Böyle baktığımızda bu da ülkeler bazındaki entegrasyonun kripto para piyasasına bir göstergesidir. Bu da gayet olumlu, pozitif bir haberdir böyle baktığımızda. Şimdi Bitcoin'e geçiş yapacağım. Bitcoin'de teknik analizde hangi seviyelerdeyiz ve bugünkü hareketin nereye doğru gitmesi bizi memnun eder ya da nereden dönersek neler olabilir diye inceleyelim. Şimdi bugünkü harekete günlük bakıyoruz. Günlük grafikte biz dün zaten e, yolun birçoğunu geçmiştik ve buradaki hedefimiz olan e, kırk beş bin dolarlara da bugün itibariyle geldik, zorladık. Hatta biraz e, ucundan kaçırdık diyelim. İşte kırk dört bin dokuz yüz doksan üç en yüksek bir şeyde Binance'de görülen, şey Coinbase'de görülen seviyesi. Böyle baktığımızda şu anda önümüzde yaklaşık altı saatimiz var. Günlükte eğer tekrardan o seviyelere gelir ve kırk beş bin dolarlar seviyesinde kapanış yapabilirsek bu çok güzel, mükemmel bir haber hatta. Çünkü şöyle bakın, burada biz daha öncesinden evet kırk beş binlere gelmiştik ama kapanış yapamamıştık. Aynı şekilde şu ikinci tepede de benzer e, yükseldik ama yine bunların üzerinde bir kapanış yapamadık. En azından bir önceki tepenin üzerinde yaptık ama e, bu desteğin üzerine atamadık. O yüzden direnç olarak şu anda duruyor. Burada ise bugün atabilirsek olumlu, yarına da sarksa problem değil ama önümüzdeki hedefimiz burası olduğunu bilmemiz lazım. kırk beş bin dolar. kırk beş bin doların üzerinde kapanış gördüğümüz zaman o zaman şu e, ara direnci diyelim. En önemli direncimiz kırk sekiz bin elli binden başlayan elli iki bine giden bu aralık. E, ama burası bir ara direnç olacak bize. Çünkü daha öncesinde biz bu fiyat hareketlerinde çokça destek görmüşken kırılımında büyük düştük. Aynı şekilde bu seviyeye yaklaştığımızda redleyip çıkamadık. Şimdi de e, muhtemelen kırk beşin üzerinde kalabildiğimiz senaryoda burayı aşmaya çalışacağız. Bu noktada da eğer olumlu ya da en azından olumsuz büyük haberler olmazsa burayı da aşmamız çok zor olmaz diye tahmin ediyorum. Çok e, kısaca böyle günlük e, şey üzerinden, grafik üzerinden size şeyleri göstereyim, e, seviyeleri göstereyim. Mesela şöyle baktığımızda V P V R'a bu seviyelerin önemleri biraz daha bize, bizim karşımıza net çıkıyor. Mesela bu alanın e, destek olarak, özür dilerim, direnç olarak karşımızda gözükmesinin bir sebebi yoğun trade bölgesi bu alandan sonra başlıyor. O yüzden mesela buralara yaklaştığımız zaman işte kırk yediler, kırk sekizler e, daha yoğun trade edildiği için buradan bir ihtimal red yeme durumumuz olabilir. Onun dışında mesela buranın üzerinde kapanış gördüğümüzde hızlı çıkabiliriz dedim ya bu bölgeye. Onun sebebi de bakın bu alanda çok da trade edilmemiş olması. Yani bu bölgeler, hatta mouse'umu şöyle tutarak geriye doğru çekileceğim. Takip edin bakın bu noktalı alanı. Yani neredeyse hep bir mumla aşıp geçmişiz. Bir mumla düşmüşüz, bir mumla çıkmışız. İşte e, iğne atmışız, gitmişiz. Şu anda bir mumla indiğimiz yerdeyiz. E, indiğimiz bölgedeyiz. Şimdi de bir mumla çıkmamız olası diye bakıyorum ben. Ama e, burada işte daha önce yediğimiz e, redler ve bir tepe olmasından sebep e, buranın üstüne gelmeden de o büyük mumu koyamayacağız muhtemelen ortaya. E, bugün olursa işte beş buçuk altı saatimiz var. Kapanış beklemeliyiz. O kapanış geldikten sonra da muhtemel seviyeler bu kırk altı bin doların üstüne doğru bizi atacaktır. Burayı takip etmekte fayda var. E, bu pozitif senaryoydu. Negatif gittiğinde ise işler şöyle bakacağız. Bakın Bollinger Bandını da açarsam eğer şöyle. Bakın burada e, şu anda Bollinger Bandı'na baktığımızda e, orta bandı artık aştığımız için, bu bandın üzerine çıkabildiğimiz için şu an yükselen trend içerisindeyiz diyebiliyoruz. Burada beklenti şöyle olur. Siz ne zaman bir geriye dönüş ve düşüş yaşıyorsanız burada en kötü orta banttan bir destek görmeyi ümit eder beklersiniz. Teknik olarak öyle çalışmasını istersiniz. Burada da şu an iki tane alan size çizeceğim. E, küçük destek bölgeleri olarak. Birincisi şu bölge, ilk e, buradaki kırılımın geldiği, e, destek ve direncin kırıldığı bölge ki kırk bir bin altı yüze tekabül ediyor. Onun hemen aşağısı da işte kırk bin yedi yüzler. Belki de bunu şöyle yapsam daha sağlıklı. E, bu alanı çok resmi bir destek alanı olarak çizmeyeyim de şöyle kalemle şöyle bir alan çizeyim bakın. Burada işte yaklaşık kırk iki bin lira değen, biraz aşağısında da Bollinger'ın orta bandına tekabül eden E, kırk bir, kırk bin yedi yüzlere tekabül eden bir alan. Buradan destek görmesi olası. Yani bir geri çekilmede buradan dönebilir. E, üstündeki konuyu zaten konuşmuştuk. Yine olmadı, daha da kötü giderse e, tekrardan kırk bin dolarlardan otuz dokuz bin sekiz yüzlerden falan e, bir destek görmesini bekleriz Bitcoin'in. Genel görünüm böyle. E, dört saatlik baktığımda da zaten bütün gidişat olumlu gözüküyor. Bu alanda da e, yani şöyle bir durum var ki mesela şöyle bakın, son iki, dört, beş, dört saatlik hareket hep böyle e, üstüne doğru, yani üst üste ilerleyen hareketlerle ilerliyor. Biraz ama şey de var. E, hala da yükselişe ikna olmayıp short pozisyonlarda yüklü işlem yapanlar var ki e, biraz mesela bu iğneler e, onun göstergesi. İşte bahsettiğim seviyelerde kırk dört bin kırk beş bin aşarsak onları da aşmış ve kurtulmuş olacağız. Burayı takip ediyoruz günlükte de dört saatlikte de. Şimdi genel durum böyle. Ee, birkaç yorum gelmiş galiba. Onlara bir bakayım hemen. Ee, Sezgin, altcoin'ler de yükselse çok iyi gelecek bize demişsin. Ee, kesinlikle katılıyorum. Şöyle e, biraz şunu görürsek, bu kırk beş binin üzerine atabilirse kendisini e, Bitcoin. Yani bazı bazı toparlayan altcoin'ler var ama ikna edici seviyelerde değil. Yani daha önceki düştüğü seviyelerde değil. E, ona hak veriyorum. Ama şu kırk beş bin kırk altı bin bandına biraz bir şey yapabilir ve burada e, sabit kalırsa o zaman rahatlayabiliriz. Bir de aslında esas işte şu güneşi göreceğimiz yer var ya, buraya attığımız zaman o zaman altcoin'lere çok daha fazla güven gelecek. E, teşekkürler Göktuğ Hocam. Yayınlar sağ olun. E, öncelikle rica etsem T V T ve Reefcoin'e bakma şansımız var tabii ki. E, şöyle yapacağız. Hemen bu altcoin'lere bakayım. Ondan sonra da e, Arın bekliyor. Arın'ı e, bu altcoin incelemelerinden sonra yayına dahil edip e, bize Avaxstars hakkında bilgilendirmesi için, çok kısa tabii ki bilgilendirmesi için e, yayına ekleyeceğim. Çünkü zaten birçok bilgilendirmeyi e, hazırladıkları video serisinde yaptılar. Bir de sürprizi var ki onu da konuşacağız. Şimdi T V T'de şöyle bir durum var. Daha önce de galiba incelemiştik. E, bu bölgede bir düşen bir W çizmiş e, çok bariz bir şekilde ve üstünde kapanış yapmaya çalışıyor. Bu kapanış geldikten sonra bunun fiyat hedefi olarak e, şöyle bakmak lazım. Birincisi kırması gereken e, ve düşen trendin aslında e, Kesin bozulduğunun e, göstergesi olan seviye yetmiş dört sent civarı. Şu anda altmış beş sentlerde. Bu bölgenin üzerine atabildiği zaman kendisini sıralı olarak şöyle ilerleyeceğiz. Biraz da geriye doğru alayım kendimi. Bakın şöyle sıralı olarak seksen beş ve ondan sonra bu bölgeye e, hareket var. Birkaç e, indikatörle de bakıp teyidini alırsak eğer, Bollinger'da zaten e, şu anki şu gösterge bakın. Az önce Bitcoin'de anlattığım gibi orta bandın üzerinde kaldığı zaman yükselen trenddeyiz zaten. Bunun teyidi burada var. E, E M A Ribbon'a bakalım. Aynı şekilde e, bu bölgede orta band haricinde mesela Bollinger'ın altmış sentin üzerinde kalması önemli. Eğer olur da bugün işte beş buçuk saati kaldı günlük kapanışta. Bu e, altmış beş sentin üzerinde kapatamazsa Göktuğ Hocam şöyle olur. Şu bölgede e, bir destek görebilir. altmış sent bölgesinde bir destek görebilir. E M A Ribbon'ın e, üst bandını şey alıp, e, hedef alıp oralardan alım gerçekleştirebilirler. Böyle bakabilirsiniz siz de. Bu görünüm ama pozitif. Şimdi yetmiş dört sentin kırılımını takip edeceğiz. Yeni alım için en azından şöyle hareket edilebilir. E, tabii direkt yetmiş dört senti falan kırarsa ona yapacak bir şey yok ama bugün en azından bu altmış beş sentin üzerinde kapanış gelirse buranın aşağısı stoplu şekilde bir deneme yapılabilir. Bu denemenin de mesela bir yüzde on ikilik şeyi var. E, ilk dirence kadar bir hedefi var. Ondan sonra yüzde yirmi beşlik neredeyse bir sonraki dirence kadar fiyat hedefi e, takip edilebilir T V T'de. Şöyle haftalık da bakalım. Aynen. Genel görünümde bu. Ama mesela şöyle haftalık baktığımda da şunu kesin net ifade edebilirim. Burada olduğu gibi burada da bu fiyat hedefinin T V T için uzun vadede, orta uzun vade diyelim. Ee, yakın vadede yakalamak güç olabilir. Çok önemli pozitif haberler gelmezse e, şöyle bir fiyat hareketi görebiliriz. Yani bu bölgeleri tekrar test edecektir. Bu bölgelere tekrar gelecektir T V T. E, çok zorlu işler gelmezse başına. E, şu anda da kısa vadede hedeflerini konuşmuş olduk. Şimdi Reef'e bakalım. Günlük bakalım.
Reef'te de daha önceki dirençten geri dönüş var şu anda. Reef'in e, geçmesi gereken seviye sıfır on elli dokuz. E, buradan red yemiş gibi gözüküyor. E, buranın üzerine atabildiği zaman kovalayacağı alan e, sıfır on iki seksen sekiz ile sıfır on üç kırk beşler olacak. Bunu daha önceden de belirtmişiz buradaki analizde. Henüz burayı aşamadığı için yükselen trendini devam ettiriyor diyemiyoruz. Burada bir geri dönme, yani daha düşüş yaşanırsa e, yani şu bölgelere sarkma yaşanabilir. Bakın şuradaki daha önceki alt alanlara doğru sıfır sıfır dokuz yüz elli dörtlere doğru tekrardan bir geri çekilme görülebilir. En azından ilk destek göreceği yer olarak ben onu görüyorum. Şöyle işaretleyelim. Bu bölgeden bir destek görme ihtimali var. Eğer bir potansiyel geri çekilme olursa. Ama olur da şu sıfır on altmış dörtler sıfır on ellilerin üstünde kapanış gelirse o zaman şurası çok uzak değil. Yani buradaki direnç çok uzak gelmeyecek. E, çok hızlıca Reef oraları e, görebilir. Takip ederken böyle takip edebiliriz. Yeni alım yapılacaksa mesela e, buranın üzerinde kaldığı sürece alım yapmak sağlıklı olur. Ya da e, düşükten toplamayı düşünüyorsanız da sıfır sıfır dokuzlarda alım yapılması e, mantıksız değil. Yani o bölgeden alınabilir görünüme göre. Mesela şu an günlükte baktığımızda M A C D'de de bakın şurada yeşil yakmaya başlıyor. Yani burayı böyle pozitif kapatırsa bir sonraki mumla beraber e, yükselişi teyit eden e, hareketleri daha fazla görebiliriz Reef'te. Momentum da biraz o yönde gözüküyor. Şimdi eğer e, Arın da hazırsa e, Avaxstars'ı konuşmak için Arın'ı davet edeyim istiyorum. E, Arın hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet Arın, e, bize biraz Avaxstars'tan bahsedebilir misin? Tabii tamamını anlatma. Onun için bir külliyat hazırladınız diyeyim. Çok abartayım böyle.
Evet, evet. Biraz bir, bir, bir külliyat hazırladık aslında Avaxstars için.
<laughs> E, bir de son artık sürprizin de var. Onu da sen yine e, söylersin sonradan.
Evet. E, Avaxstars'ı daha önce incelemiştik. E, Avax ağında e, sci-fi temalı bir play to earn oyun. E, ekip ekibin çoğu Türk, hatta hepsi Türk bildiğim kadarıyla ve ekibin başında e, Ahmet Usta gibi e, işte blockchain teknolojisini Türkiye'ye ilk getiren, yani bu Türkiye'deki ilk kitabı yazan bir isim var. Onun dışında işte e, YouTube'dan Donanım Haber, yanlış hatırlamıyorsam tanıdığımız Mesut Çevik gibi isimler var. E, ekip gayet iyi ve çok ga- aktif çalışıyorlar. E, bu aşamada hani projenin çok reklamını yapmayı taraftarı değiller. Yani şu an aslında böyle reklam faaliyetlerine henüz ağırlık vermediler. E, Avaxstars'la ilgili şeyi söyleyebilirim. Hani Avaxstars'ın bir, e, birkaç tane e, coin'i var. E, N F T marketi var. N F T'ler satılıyor. E, Avaxstars'ın da e, A T fiyatı aslında elli iki dolardı.
Hı hı.
E, şu anda da altı dolar civarlarından satılıyor.
Hı hı.
Hı hı.
Eee, ya-, yakın bir zamanda yeni bir güncelleme getirdiler. Beta sürecinden çıktı. Eee, ve MyLab isimli bir şey getirdiler. Eee, MyLab'de aslında oyun içi birçok kazanç, eee, yöntemi var. Eee, işte karakterleri göreve gönderme, eee, E N X T isimli bir token var. Oyundaki enerji token'ı ya da D G C isimli token var. E, karakterleri yükseltme tokenları. Bunun hepsinin aslında bir şey, bir, bir, bir nevi farmını getirdiler. E, belli başlı cihazlar alarak, e, bunları farm edip ya bunları işte karakteriniz için, yani oyun için kullanabiliyorsunuz ya da bunları satabiliyorsunuz ve öyle bir gelir elde edebiliyorsunuz. E, dolayısıyla çok çeşitli aslında gelir etme yöntemleri var. E, bunun bir videosunu çektik. E, sağ olsun ekip de, e, şey bu konuda yani, e, bir video gördüklerinde, bir destek gördüklerinde, e, karşılıksız bırakmıyorlar ve, e, bizim için, e, birkaç tane, e, common karakter hediye etmemiz için common karakter, e, sağladılar.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun devamını geleceğini düşünüyorum. Çünkü, e, şeyler yani bu konuda, e, şeyler de oldu yani hani başka işte İngilizce bir video çekerseniz çok mutlu oluruz tarzı istekleri de oldu.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
E, o konuda, e, gayet şey yaklaşıyorlar yani hani desteklere, e, onlar da bir destek sağlayarak yaklaşıyor. Çok ılımlı bir ekip var.
Evet. Evet, bu aslında şöyle desek yanlış olmaz bence. Ee, hep konuştuğumuz KRİPTOZON büyüdükçe, KRİPTOZON e, destek gördükçe biz de e, projelerden destek görmeye başlıyoruz ve orada ilk düşündüğümüz yine bizi takip edenler, bizim abonelerimiz, işte ilk başından beri bizi Telegram'da takip eden arkadaşlarımız oluyor. E, yani biz büyüdük ve burada bir şey görmeye başladık. Ona yönelik içerikler üretiyoruz. Projelerde bunu görüyorlar ve bizi takip eden insanlara böyle güzellikler yapıyorlar. Bu da Avaxstars tarafındaki ilk güzellik oldu. E, muhtemelen dediğin gibi senin de işte e, yenileri karşımızda gelecektir. E, o yüzden e, videoları beğenmeniz, abone olmanız çok kıymetli. Siz bunu yaptıkça e, biz de projelerden destek gördükçe size aktarmak için elimizden geleni yapıyoruz. Yani burada kesinlikle bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Avaxstars'ta böyle biz gidip de hani siz de bir şeyler yapalım şeklinde bir şey olmadı. Biz oyunu beğendik, oyunu denedik ekip olarak ee, ve onu anlatmak istedik insanlara. Onlar da onu görüp bize işte böyle bir e, iyilik, bir favor yaptılar. E, bu da böyle parça parça gelip ilerleyecektir.
Evet, aktif olarak da oynuyoruz zaten. Gökhan var. Gökhan da ben de Erkan da hatta aktif olarak oynuyoruz. E, dolayısıyla olumlu bir hareket.
Hı hı. Hı hı.
E, çekilişe ben aslında duyurmuştum, bugün video çekmiştik çekilişin. Ancak yeterince talep yok.
Evet.
E, kimse istemiyor gibi ama Onun da şartlarını şey yapalım.
<laughs> Bilmiyorlar çünkü orada fırsatı bilmiyorlar. Biraz ondan da kaynaklı bence.
Evet.
Yani şu anda Avaxstars kendisinin dediği gibi arıyor. Reklamını yapmıyor ve oyun biraz daha pişsin istiyor. Çünkü e, bu tarz oyunların şöyle bir dezavantajı var. Çok hype'lı bir anda çıkıp herkesin e, bütün oyunun enerjisini, işte bütün oyunun dinamiklerini bozup ondan sonra hani ufak kar edenler edip ondan sonra oyunu öldürüp bitirip gittiği birçok oyun örneğini gördük biz. Avaxstars bunlardan bir tanesi olmak istemediği için daha yavaş yavaş demlene demlene tabiri yerindeyse e, çıkmaya çalışan bir oyun. Onun dışında zaten hani ekip çok kıymetli. Arın bahsettiği gibi. E, böyle olduğunda da e, çok reklamını görmediğiniz için sağda solda bilmiyorsunuz. Şu anda onun değerini bilmiyorsunuz ama e, çok daha kıymetli olacak. Bir de bu e, bizim şu anda çekilişle vereceğimiz karakterlerle başlanıyor oyuna, doğru mu hatırlıyorum değil mi?
Evet, evet.
Doğru biliyorum.
Yani aslında
Yani bir de mesela sermayeyi de e, daha da düşüğe getirmiş olma ihtimaliniz var buradaki çekilişten kazanacağınız karakterlerle.
Evet. Eee, ne veriyoruz?
Çekilişe
Eee, beş adet common karakter, Gen iki common karakter veriyoruz.
Hı hı.
Eee, bu karakterleri dilerseniz satabiliyorsunuz.
Hı hı.
Dilerseniz de göreve gönderip aslında bir şekilde oyuna uzun vadede bir pasif gelir gelir elde etmek için bir giriş yapmış olursunuz. Ya, benim tavsiyem aslında direkt satmak yerine çünkü a şu an açıkçası hani dört beş dolar gibi bir şey yapıyor.
Hı hı.
Eee, hani bunu, iii, değerlendirmenizi daha çok tavsiye ederim. Oyunu oynayıp belki beğenirsiniz.
Tabii.
Eee, ileride daha gelişecektir. Hani değişik şeyler gelecektir. Eee, yani bu eğer oyun oynamaya da ilgiliyseniz aslında bir deneme için, bir denemek için, hani para vermeden de oyuna girmek için, eee, bir aslında çekiliş yapıyoruz.
Hı hı. Güzel bir fırsat, evet. E, kesinlikle burada altyazı olarak da yazdık ama bu, e, hem Avaxstars nedir, nasıl oynanır, e, buradaki, e, yöntemler neler olabilir, onları Arınların anlattığı, yani A'dan Z'ye, gerçekten de A'dan Z'ye her datayı barındıran video serisi orada var ve çekilişle bu, e, karakterlerden kazanmak için de yapmanız gerekenler de yine oradaki, e, oynatma listesindeki videoda, çekiliş videosunda yer alıyor.
Evet.
E, bu videonun açıklama kısmından da o oynatma listesine ulaşabilirsiniz. E, kesinlikle bir göz atmanızı öneririz. Yani çekilişe katılmasanız bile en azından bir göz atın ve bakın ki orada güzel, e, bir potansiyel gelecek, e, oyun var. Yani orada bir fırsat var.
Evet, yani şeyi bahsedeyim hemen ne yapmamız gerekiyor. Eee, Twitter'da bir tweet'imiz var.
Teşekkürler Sezgin Bey.
Onu R T'lememiz gerekiyor.
Hı hı.
Telegram kanalına abone olmanız gerekiyor. Zaten hani çoğunuz abone, o yüzden sıkıntı yaşamayacaksınız. Eee, videoyu da beğenip yorum yapıp abone olursanız, eee, çekilişe hak kazanıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Bir hafta on gün içinde, eee, yani talep işte burada kalırsa belki hani biraz bekleriz ama, eee, bir hafta içinde, eee, dağıtmayı düşünüyoruz. Eee, dediğim gibi yani bunda devamı gelecek diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü işte ekiple bir şekilde hani konuşuyoruz, temas halindeyiz. Eee, sağ olsunlar onlar da destek oluyorlar.
Hı hı.
Eee, biz de, eee,
Hı hı.
Bizi takip edenlere böyle güzellik yapmaya devam etmek istiyoruz.
Evet. Evet. Şöyle de bahsetmiş olayım. Yani bu oyuna giriş yaptığınız zaman e, neredeyse oyunun elçisi kadar böyle bilgi sahibi olmaya başladık biz oyunla ilgili. E, şey direkt hani Telegram kanalına gelirseniz açıklamalar kısmında yine var. Aklınıza takılan bir soru vesaire olursa da onları da yine hem Arın hem Gökhan sağ olsunlar e, gün içerisinde cevaplıyorlar. Yani Avaxstars oynamaya başladığınızda ya da oynayan yakınlarınız varsa bizim Telegram sohbet kanalından da bunları konuşabiliriz. Yani buradaki koyduğumuz şartlar da tamamen şey hani e, daha da çok bilgilenebilin, bizden haberdar olun. Çünkü sadece mesela şu anda bizi buradan izliyorsanız YouTube'u biliyorsunuz ama biz gün içerisinde Telegram'dan da yazışıp bir şeyler paylaşabiliyoruz. Aynı şekilde sosyal medya hesaplarımızda da aktif şekilde e, günün önemli haberlerini anında paylaşmaya çalışıyoruz. O yüzden yine sizin faydanıza olacak bir iş, kazan kazan. E, peki çok teşekkür ederim Arın.
Evet, aynen öyle.
Var mıdır eklemek istediğin bir şey?
Ben teşekkür ederim. Yok, şimdilik yok. Zaten, eee, bu yani Avaxstars'la ilgili güncelleme videoları çekeceğiz. Böyle aklımızda birkaç video daha var. Eee, ben çünkü bir tatile çıkacağım sonra iki hafta.
Hı hı.
O ara birkaç tane böyle Avaxstars'la ilgili devam videosu gelecektir. Eee, çekilişlere devam etmeyi düşünüyoruz.
Tamam.
Teşekkürler.
Süper. Biz de çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar yayını izlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, biz yine yarın e, yine akşam saatlerinde canlı yayında hem kripto para piyasasını hem de e, günün önemli gelişmelerini sizlerle paylaşıyor olacağız. Onun dışında da gün içerisinde birçok yeni videoyu e, yayına alıyoruz. Bazen de e, hızlı canlı yayınlar açmak gerekebiliyor değişen durumlara göre. Onları da mümkün mertebe haberdar olmak adına e, bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yarın görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.